Dostlarım herkese merhabalar. Bugün 600 TL bir kasayla yine otoruletteyiz. Önce bir istatistik ve analiz yapacağım. Biraz masayı da tabii ki gözlemledik. Bir sıfır komşu yapalım. Başlangıcımız sıfır komşuyla olsun. Şöyle biraz da Zero'yu tamamıyla ve Wozens'a kadar almış olduk. İlk girişimiz. Güzel bir başlangıcımız olsun. Bakalım nasıl gidecek. Yani o kadar gitmeseydi iyiydi ama sıkıntı yok. Verdiğimizi geri aldık. Bölge yapıyoruz. Bölgeden sonra ufak da bir noktalama işaretlerine başladık. 4'ün arkasında sevdiği rakamları, beklediğimiz rakamları bir doldurmuş olduk. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. En azından bize bir ivme kattı. 2'den aldık. Hemen şöyle tekrar bir noktalama işaretlerine devam dostlarım. Takip ettiği rakamları, takip ettiği attıktan sonra, yani 2 attıktan sonra 2'den sonra gelebilecek rakamları, beklediğimiz rakamları yine biz bir kapatmış olduk. Gelirse çok güzel olur. Bize atar. Amına koyayım be. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baba buradaysa sorun yok. Şöyle bir overplan sağından, Wardens'ın sağından girdik abi. Şöyle bir güzel. Bu bölgeyi yapacak inanıyorum. Kal orada kal. Çok güzel. Çok güzelsin be. Süpersin abi. Gayet iyi. Gayet iyi. 31'de bize abi çok güzel bıraktı. 31 arkası biliyorsunuz. Hemen bir 13-31 yapar baba. Ondan sonra da bölgeleri biraz destekleyeceğim. Bu elde alırsak süper olur abi. Bu elde alırsak çok güzel be. İşte bu. Çok güzel oldu. 33'e gelseydi çok daha tatlı olurdu ama 16'dan yine bölgeden aldık abi. Şöyle noktalama işaretlerine tekrar devam. Ufaktan da kırmızı renk alayım sizler için. Çok fazla renk girmiyorum biliyorsunuz. Ama bu el hissettim, en azından ivme sağlamışken düşmeyelim dedim. Güzel kırmızıdan, renkten en azından bastığımızı tekrar geri almış olduk.
Şöyle 5 arkası gelebilecek rakamları önce kapatalım. Yine masanın sağına doğru girdim ben dostlarım. All Planes Zero Woven sağ tarafı yapabilir bölge olarak. Rakamları zaten kapattık. Çok iyisin. Çok iyisin ya. Anasını sikeyim, çok iyi değil mi ya? Süper oldu. Süper. Süper oldu abi. Sağlam bir giriş yaptık. Sağlam da aldık. Yine keyifler gıcır oldu. Süper oldu amına koyayım. Dostlarım bu arada konuşurken ben aldım. Aldım. Buradan da alırsak siktir, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Beklediğim bölgeye girdim. Bölgeden de tak diye aldım. Çok tatlı güzel bir kazanç oldu. Ben böyle yine bölgeden devam edeceğim. Şöyle bölgeleri kapatıyorum. Dostlarım biliyorsunuz 600 lirayla başladık. Hedefim benim her zaman bir 10 katı. Bir 6K ve üzeri hedefliyorum. Güzel bir sağlam bir giriş yapamasak da ilerleyen bölümlerde istediğim şeye getirdim. İvmeye getirdim kasayı. Çok güzel oldu. Şöyle bir Tear or Plans aldım ben yine. Tear or Plans aldım. Şuradan bir çıkarırsak çok güzel bir şekilde çok temiz kazanç olur bize. Amına koyayım be. Daha geride kalsa çok tatlı olurdu. Çok tatlı olurdu. Sıkıntı yok. 27'de bize kazandırdı. Şöyle fazla kendimizi zorlamayacak şekilde hem biraz bölge hem biraz nokta gittik abi. Yani çok zorlamayacağım. 6K üzerine çıktım ama küsuratı ufak ufak bir oynayayım. Bir bakalım. Sorun yok abi. Sorun yok. Sorun yok. Kasa bizde. Tertemiz, zaten istediğim seviyeye getirdik. Ufak noktalarımızı yine 32'den sonra atabilecek rakamlarımızı kapatalım. Kendimi de çok fazla yormayacağım. Masayı da çok fazla yormayacağım. Abi biliyorsunuz tadında bırakmak, tadında kazanmak, kazanç sağladığın zaman kaçmak en temizi. Zorlasak, mesela ben zorlasam çıkabileceğimi de biliyorum ama gerek yok baba, gerek yok. Eğer kazanmak istiyorsan durmasını bileceksin.